Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle World of Tanks Blitz'te K V ikinin nasıl oynanacağını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu K V ikinin üç topu var. Ee, tabii ki ilk topu tercih önermiyorum. Bir level yedi topu var. O da yüksek patlayıcı değil de normal mermisi üç yüz yirmi vuruyor. Ama ben troll olan topu takıyorum. Bu da altıncı seviye. Bunun tek atma şansı daha yüksek bir top. Onun dışında kuleler, diğer kuleyi takmıyorum çünkü diğer kuleyi takarsanız K V ikilerden hep tek yersiniz. Onun dışında bütün her şey full. Şöyle göstereyim donanımlarımda. Ben bunda dağılmasını azaltmak için yüz milimetre bir de mermi hızını yapıyorum. Çünkü doğru düzgün gitmiyor, yavaş gidiyor yani mermi. O yüzden bunu takmalıyız. Daha sonra spotlanmış, zaten pusu tankı değil bu ama öyle de kullanabilirsiniz. Ee, ve mermi sürgüsünü tercih ettim. Daha az dolduruyor. Bu da daha az deliyor. sekiz o kadar da fazla delmedi. O yüzden o var. Ee, gördüğünüz gibi e, ne denir? Zırh delicisinin alfası sekiz yüz en fazla vuruyor. Yüksek patlayıcı ise bin iki yüz vuruyor. O kadar güçlü ki. En az yedi yüz yirmi diyor bir de deldi mi. Topu zaten yüz elli iki milimetreden yüksek. Zarf malzemeleri gördüğünüz gibi burada var. Gereçler de bu ikisini takıyorum hızlı doldursun diye. Neyse, bir maç atalım bakalım. Sonra bir de replay gösterelim. Bu tankla çoğu tanka tek atarsınız. Mesela şurada T yetmiş bir var karşı takımda. Ona tek atabiliyorsunuz. O ne oluyor lan? Oyun manyadı. Oğlum ne oldu öyle değil mi? C'ye gidecekmiş. Hop şuradan. H'ye geçelim. A P'si de güzel arkadaşlar. Size yedi yüzlük bir hasar verebiliyorsunuz tanklara. Level beşte delen tanklara hep tek atıyorsunuz. A P'si de B D G R geliyor mesela, arkasından ha bir vuruyorsunuz tek atıyor. Şu tanka tek atarsak arkadaşlar mükemmel bir şey an olacak ama K V iki mi var orada? Ama ben de delemedim, o da delemedi. Bu, bu tür durumlarda H atmayın arkadaşlar. A P atın, delmesi düşük olsa da yine de iyi bir şey. Sonuçta delme şansınız var. Şu arkada Helijet var bu arada. Bakın V K otuz var şurada. Şu an çıkarmıyor kafayı. Gördüğünüz gibi böyle tek atabiliyorsunuz. Şu V K otuza tek atsak mükemmel oldu ya. beş yüz yetmiş beş çaktık. H'sinin delmesi daha az olsa bile daha güçlü. Çıkmayacağım buradan. Bu tankla dikkatli oynamalısınız çünkü doldurması otuz saniye. otuz saniyede dünyaları ya... Ya nasıl ya? Neyse. Biz de hemen bir replay gösterelim. Level beş ile ilgili olan. Şuradan kayıtlara geçelim. Favorilerden. Mesela hangisiydi? Şu şeyi açayım hemen. Ee, Kastilya. Aynen, Kastilya'ya bakalım. Şu an burada iki tanka tek atacağım. Maçta öyle bir an gelir ki herkese tek atabilirsin. Sola gidin diyor. Bütün takım sola gideceğine karar verince ben de dönüyorum. Gidiyorum. Ee, Dicker Max de sağa gidiyor nedense. Ee, sonradan gelecekti herhalde diye hatırlıyorum. Ya da orada ölecekti. Yok, orada gidip ölecekti herhalde. Çünkü oraya gidiyor. Şu an arkadaşlar bir de yirmi bir nokta yedi saniye, çünkü o zaman şeye takıyordum. Fazla delmesini olanı. Neyse, devam ediyoruz. Buradan gidiyoruz. Bu tarafta e, arkada T D'ler pusar. Bu şu taraftan gördüğünüz. Sağ tarafta daha doğrusu şurada. Buradan sizi rushlarla sağ üstten. Şu an gösteremiyorum ama. Bakın arkadaşlar, nişan alıyorum. Tek. Şimdi devam edelim. Crusader var burada bir tane. H gelecek miydi? Aynen, H gelecekti ona bir tane.
Daha bir dört saniyemiz var yüklemesi için. Şöyle bir H'ye geçelim hemen. Hop, tek. Bunu burada durup lol yazmak için hasar yedim ya. Şu an V K aç sıkıntı etti beni. Hop, burada da patlayacağım artık herhalde. Aa, A P attım orada. Atmasaydım ama bir hasar çakar yine. Neyse çıkalım şuradan. Bu tankla Su yüze T yetmiş bire şuradan hemen şeyleri açayım.
Tek atabilirsiniz.
Ee, ne denir? Teknik ağacı. Su yüz elli ikiye, L T P P'ye, e, M T yirmi beş, T otuz dörde, K V bir S ve K V ikiye, K V bir, T otuz dört, bir de Su seksen beş. <laughs> Daha sonra ya ben level yedilerde hangilerine tek atacağınızı göstereyim. Comet'e çok büyük bir hasar çakarsınız. Challenger'a da. Sovyetlerde level yedide muhtemelen L T P P ve Su yüz elli ikiye e, iyi vurursunuz.
Tek atabilirsiniz.
Ama Su yüz elli ikiye tek atıyorsunuz. Şurada da Heli Jackson ama biz level yedi demiştik. T yirmi beşte T yetmiş bir ve M kırk bir Bulldog'a tek atıyorsunuz. H'yi sapladınız mı ama? Almanlarda ise S T Emil alttan tek yiyor. Daha sonra e, Speech çek yiyor. Onun dışındakiler tek yemiyor. Şuradan Japonlara da bakayım. Chitu değil de Chiri tek yiyebilir arkadaşlar. Burada tek yiyecek bir tank yok. Heh, burada var ama. Burada A M X on üç yetmiş beş tek yer arkadaşlar. Size söyleyeyim. Yani bu tank alırsanız level yedi ile muhtemelen ya da altı ya da beş. Hepsi geldiğinde tek atabilirsiniz. Şu an tankım full olduğu için hep yedi geliyor gördüğünüz gibi. İkinci maçımızda da yedi geldi. İlk maçta da yedi geldi. Video sekiz dakika olmuş. Deniz sınırı. Burada arkadaşlar şu üstün orada spotlama yeri var mapler için ama biz oraya gitmeyeceğiz. Biz şeye gideceğiz. Yukarıya doğru. Bütün herkes oraya gidiyor çünkü. Nerede takım biz de oraya yapacağız. Başka çare yok bu oyunda.
K V iki, K V ikiye tek atabiliyor arkadaşlar ama e, arkadan tek atıyor. Eskiden taretin yanaklarından da tek atıyordu. Abo, adama ne oldu M T yirmi beş? Yok oldu M T yirmi beş. Bizim herkes burada, muhtemelen onlarınki burada değil. Arkadaşlar belki Thunder'a da tek atabiliriz. Öyle bir şey de var. O M T yirmi beş kaçıyor. E yirmi beş var. E yirmi beşe de tek atarsınız arkadaşlar. Bazı premium tanklar da tek yiyor. Sonuçta bunlar tank, normal tank. Premium olsalar da tek yiyorlar. Aha yandı. Ah, bizi çektiler. Mükemmel. Böyle durumlarda rushlamalısınız. Ben böyle rushladığım için büyük bir hata yapmış oldum. K V ikideyken takımınıza güvenip rushlayacaksınız. Yoksa E yirmi beş gibi tank paletinizi alır, yakar sizi. Görürsünüz sonra ne olduğunu. Şuradan bir kayıt daha açalım. Şuradan K V iki kadim piramitler. Burada arkadaşımla plat atmışız. Devam edelim. Su yüz Y'ye tek atarsınız premium olarak o tanka. Ee, daha sonra Dikar Max'e de tek atıyorsunuz. M altı almış arkadaşım bu arada. İlerletelim şöyle biraz. Hop, hop. İlerliyoruz buradan işte. Burada, aa, burada çok güzel bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Orada bir Leo var. Leo'ya tek gelir mi diyorum. Hop. M dörde sıkabilirim. Çünkü orada üç tane tank çıktı. Seçim yapmak zor oldu zaten. Yani rastgele atış gibi bir şey oldu. Etrafı yokluyorum. K V ikinin arkadan geldiğini gördüm. O yüzden arkaya bakıyorum. Arkadaşımla da zaten konuşuyorduk. O sırada arkadan K V iki geliyor demiştim. Devam ediyoruz. Hop, bir K V iki çıktı karşıma. Hop, yangını söndürdük. Orada bir Y beş T otuz dört var arkadaşlar.
O tek
Şu an bekliyor. Hop, amosundan hasar yedi. Amon, bir önceki canlı yayın videomda amonuzu tamir etmezseniz ne olur demişti. Ne, tamir edin demiştim daha doğrusu. Hop, amorak.
Şeyden de bir sektirdik K V ikiden. Şimdi geri kaçıyorum çünkü tek vuruşluk canım var. Belki bir kere daha doldururum. Ateş ederim diye düşünüyorum. Adamlar beni rushlamalılardı orada. Şimdi K V iki gelecek. Hop, K V iki indireceğim. Orada hızlı mermi dolduruşuna geçtim ama benim iki kere sektirme yaptım. Burada hop aldı beni adam. Flank yersiniz böyle kolay kolay bir tank. Neyse, çıkalım buradan. Videomu kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Anlayacağınız gibi K V iki hem zor hem de troll bir tank. Yani sürekli iyi oyuncular paletlerinizi aldıysa hemen hop tek yersiniz. Tek değil de iyice tutarlar sizi orada, yerler. Yani bu World of Tanks'te normal bilgisayar versiyonunda çok korkulan bir tank. Type altmış dört gibi tanklar geliyor. Sizi paletten alıyor ama H atabiliyorsunuz tabi, öyle bir şey de var. Ama bu tankla oynayacaksanız dikkatli oynamanızı öneriyorum. Paletinize dikkat edin. Ben şu an tek tamir kiti koysam da iki tane bile gerekebiliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Gördüğünüz gibi K V ikimiz özel kamuflajı da var. Mekanik. Bunun fiyatı e, bin beş yüz mi neydi, öyle bir şeydi. Ben indirimini aldım. İyi maçlar attığınızda indirim oluyor, yüzde elli indirim. Şu tankta doldu. K V birde doldu. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hop, bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.